Büyükanne, ne yapıyorsun?
Anlamadım. Bak, abinin ilacını aldım gidiyorum.
Ben aşağıda yaptığından bahsediyorum. Düğünü durdurmaya çalıştın. Nasıl yapabilirsin? Bunu nasıl yaptın? Tanu'yu büyük zorluklarla oraya çıkardım. Tam evlenmek üzereyken bir bahaneyle düğünü durdurdun. Bu düğün yapılacak. Sen ne yaparsan yap, durduramayacaksın.
Düğünü durdurdum. Çünkü abinin sağlığı iyi değil. Anladın mı? Ayrıca Pragya için de endişeliydim. Onun nerede olduğunu söyle bana.
Ya tabii Pragya. Neden bana soruyorsun? Sonuçta hep senin yanında dolaşıyor. Yerini sen bilmelisin. Ben nereden bileyim?
Bak Alya, boşuna masum numarası yapma çünkü o zaman daha da sinsi görünüyorsun. Anladın mı? Pragya'nın nerede olduğunu bildiğini çok iyi biliyorum ben. Sadece iyi mi değil mi onu söyle bana. Hadi söyle bakayım.
Eğer bilseydim bile sana bunu söylemezdim. Ayrıca şimdi Abhi Tanu'yla evlenecek. 3. 3 yemin kaldı. Sonra karı koca olacaklar. O 3 yemini edene kadar da düğünü durdurmak için ucuz numaralarına kalkışma büyükanne. Yoksa ne yapacağımı biliyorsun. Şu anda Pragya'nın yerini bilmediğimi iddia ediyorum. Ama eğer bir şeye kalkışırsan sana söz, bunu ona ödetirim. Neler yapabileceğimi iyi biliyorsun değil mi?
Abhi, bir şey hatırladın mı?
Ne konuda?
Sen hani halüsinasyon görüyordun ya. Belki hafızan geri geldiği içindir.
Bu gördüğüm hafızamla bağlantılı mı bilmiyorum Purab. Neden bunları gördüğümü hiç anlayamıyorum. Neden sürekli bunları görüyorum? Nedense ben zaten evliymişim gibi. Hafızam geri gelse bile bu soruların cevabını alamayacağım. Hayatımın son 2 yılında büyük bir şey olsaydı bana söylerdiniz zaten. Ama eğer önemli bir şey olmadıysa neden evli olduğumu hissediyorum ki ben? Yoksa bir şey oldu da Siz benden saklıyor musunuz?
Abi ilacını al. O zaman daha iyi hissedeceksin. Sen endişelenme abi, tamam mı? İlacını almadığın için böyle oldu sanıyorum. Ve sakın strese girme. Doktor strese girmemeni söylemişti.
Sürekli aynı şeyi görürsem strese girerim.
Bu normal ama aynı şeyi düşünüp durursan strese girersin. Hatta törene başlamadan önce ilacını alsaydın belki bunların hiçbiri olmazdı. Peki şimdi nasıl oldun abi, iyi misin?
Şimdi iyiyim.
Harika. Hadi töreni tamamla da düğününüz bitsin. Gel abi.
Ne yapıyorsun Alya? Bırak dinlensin biraz.
Onu duymadın mı? İyiyim dedi. Töreni tamamladığında bütün gün odasında kalıp dinlenebilir. Onu rahatsız etme Purab.
Tanrı'ya şükür Abhi geri döndü. Hafızası geri gelecek diye bir anda çok korkmuştum.
Kimse bana söylemese de bu sanrıların geçmişimle bağlantılı olduğundan eminim. Yoksa neden hep aynı şeyi göreyim ki? Yine aynı şey. Kutsal ateşe doğru bakmamalıyım.
Ne oldu büyük anne? Alya'ya Pragya'nın yerini sordun mu?
Sordum ama cevap vermedi.
Hatta bilseymiş bile bana söylemezmiş, görüyor musun? Düğünün hemen yapılmasını istiyor o kadar.
Pragya'yı nasıl ve nerede arayacağız peki? Kim bize onun yerini söyleyecek?
Ha, bir şey daha. Eğer Pragya'nın yerini öğrensek bile o olmadan bu düğünü durdurmayı asla başaramayız. Pragya gelse bile çoktan Tanu'yla evlenmiş olacak.
O burada çürürken biz biraz dışarı çıkalım. Hadi.
Tamam.
Neden hep aynı şey geliyor başıma? Eğer bir an mutlu olursam hemen elimden alınıyor. Bu defa abiyle kavuşacağımızı sanmıştım. Düğünümde tekrar yemin edip evleneceğimizi umuyordum. Sonsuza dek kavuşmaya çok yakındım. Ama şu halime bak, neredeyim? Ne yapacağım ben şimdi?
Sana söz veriyorum. Hep birlikte olacağız.
Başaramadım. Yine başaramadım. Gücüm, ümidim, hayatım. Hepsi bitti. Abhi asla benim olmayacak. Asla.
Pragya'ya ne yaptılar acaba? Hiçbir yerde yok. Bir dakika. Aşağı inerken sanki odada birini görmüştüm. Kimdi o? Çıkıp bir bakayım.
Hey! Nereye? Birini mi arıyorsun? Kızgın görünüyorsun. İnsanlar kızgınken aradıklarını bulamazlarmış. Ne arıyorsun? Söyleyebilirsin. Belki yardım ederim. Eğer çok önemli değilse düğünden sonra aramalısın. Sonuçta dostun evleniyor. Düğünden sonra arayabilirsin, değil mi?
Pragya nerede?
Pragya. Ben de sana soracaktım. Onu hiç görmedim. Nerede o?
Bana numara yapma. Onun nerede olduğunu biliyorsun.
İnanılmazsın Purab. Gerçekten. Pragya'nın nerede olduğunu nereden bileyim ben?
Biliyorsun tabii. Bu yüzden onun yerinde Tanu oturuyor.
Tanu oturacak tabii. Sanırım delirdin sen. Tanu evlendiğine göre o oturacak tabii. Neden başkası otursun ki? Söyle. Tanu değilse onun yerinde kim olacaktı ki?
Pragya oturacaktı.
Neden abinin yanında o olacaktı?
Bak Alya, Tanu ile birlikte sen de gayet iyi biliyorsun ki Tanu'yu bayıltıp onun yerine Pragya'yı oturtacaktık. Ve Pragya orada...
Aman tanrım. Siz Tanu'yu bayıltıp Pragya'yı nasıl yapabildin? Bu kadar alçalabileceğini hiç düşünmemiştim. Nasıl yapabildin? Sen bizden daha da kötüymüşsün. Diğerinden önce abimi düşünmeliydin. O sana çok güveniyor ama sen ona ihanet ettin.
Bana ahlak dersi vermeyi kes artık. Kimin Abhi'ye ihanet ettiğini iyi biliyorsun. Şimdi kes oyun oynamayı da Pragya'nın yerini söyle bana. Kılına bir zarar gelirse Abhi'nin dostu olduğunu ve düğünü unuturum. Sana hayat boyu unutamayacağın bir ders veririm Alya. Herhalde sen Abhi'yi Tanu ile evlendirebileceğini sanıyorsun. Ama şunu unutma. Pragya ile Abhi'yi Tanrı birleştirdi. O bu düğüne izin vermez. Artık plan olmayacak. Tanu Abhi ile evlenmeyi başaramadığı anda tüm hayalleri yerle bir olacak. Abhi ile Pragya bugün evlenemese de asla ayrılmayacak.
Öyle mi? Kim durduracak düğünü? Sen mi yoksa? Bu mümkün değil. Şu an her şey lehimize. Ha, sanırım sen ortaklarına güveniyorsun. Boşuna ümitlenme.
Hem bütün planlarınızı boşa çıkardım. Sonuçta şu ana kadar yaptıkların elinde patladı. Artık yenilgiyi kabul et. Şşt, onlar mı bir şey yapacak? Bence bir şey yapamazlar. Bak Purab, bence sen yardım için özel birini çağırmalısın. Ne dersin? Çağıracak mısın?
Kim yardım eder bilemem. Ama bu düğün olmayacak. Çünkü Tanrı'nın adaletine ve Abhi ile Pragya'nın aşkına inanıyorum ben.
İyi o zaman. O zaman sen bir mucize olsun diye hayal kurabilirsin. Sonuçta 4 yemin edildi bile. 5 dakikaya bu düğün bitecek. Ve sonra Tanu yengem olacak. Yani abimin resmi karısı. Ve yardımcıların geldiği zaman haber ver de onları ben karşılayayım. Sana söz. Tamam mı? Üzülme. Hemen dönerim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.